Evet, şimdi büyük alkışlarınızla nikah memurumuzu sahneye davet ediyoruz. Değerli konuklar, bu mutlu geceye her iki adına hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler dilerim efendim. Kuvvetli bir alkış alabilir miyim sizlerden? Ne kadar kuvvetli alkış, o kadar moral demektir bu güzel çiftim için efendim. O zaman bu güzel alkışlardan sonra çiftimizi tanımakla başlayabiliriz. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Pınar Demirel'le.
Anne adınız.
Gülten.
Baba adınız.
Celalettin.
Bir kuvvetli alkış alabilir miyim efendim? Evet damat bey. Adınız, soyadınız.
Anıl Seymen.
Anne adınız.
Gülfer.
Baba adınız.
Birol.
Bir kuvvetli alkış efendim damat bey için istiyorum sizlerden. Evet sevgili şahitler, bir de sizleri tanıyalım. Adınız, soyadınız ve kimin şahidiniz? Buyurun sizden başlayalım.
Ahmet Yaylacık, damat beyin şahidiyim.
Ebru Yaylacık, gelinin şahidiyim.
Evet efendim, bir alkış da onlar için alabilir miyim? Emin olun onlar şu anda gelin damattan çok daha heyecanlı durumdalar. Birbirinize evlenmek için bizlere müracaat ettiniz. Yaptığımız araştırmalarda evlenmenizde bir engel olmadığı tespit edilmiş olup bir kez de benim ve misafirlerim huzurunda bunu beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim. Siz gelin hanım, yanınızda duran nişanınız Anıl Bey, mutlulukta ve sağlıklı iyi günde kötü günde kocanın yanında olacağını, televizyonda maç varken dizi izlemeyeceğini, haftada bir günde arkadaşlar halı saha maçına gitmesine izin vereceğine söz vererek hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Anıl Bey'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Güzel espriydi. Son kez soruyorum. Siz gelin hanım, Anıl Bey'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gelinden güzel yanıt aldık efendim. Hadi bakalım damatta sıra. Damat ne bekliyor bir de ona göre. Siz damat bey yanınıza duran nişanlınız Pınar Hanım'ı mutlulukta ve sağlıklı iyi günde kötü günde eşinin yanında olacağına, çantacıda ayakkabıcıda yanında gezeceğine, A V M'lerde tur atarken yeter artık diye bağırmayacağına, en önemlisi de son sözü peki hayatım diyeceğine söz verir ki biz erkeklerin kaderidir bu. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Pınar Hanım'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Daima evet.
Son pişmanlık ben yaran her şeyi ben olmadı ya. Son
Efendim ben burada müziğe kısa bir ara vermek istiyorum. Biz bugün buraya bu güzel çiftin pişmanlıklarını görmeye değil, büyük sevdalarına, büyük aşklarına şahitlik etmeye geldik. Demin dinlediğimiz şarkı çok güzeldi ama biz o şarkı değil de şu şarkıyı dinlesek daha iyi olmaz mı? Buyurun efendim.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da arasını bulamazlar.
Efendim bence bu kadar büyük aşk yeter diyorum. Sevgili şahitler, çiftin beyanını duydunuz. Kendilerini eş olarak kabul ettiler. Sizlerin eklemek istediği bir iki cümle var mı ve şahitlik ediyor musunuz? Buyurun başlayalım.
Ediyorum.
Ediyorum.
Evet efendim, alkışlarınız peşinden geliyor efendim. Ben de bayanlarınızı sizlere eş ilan ediyorum. Damat Bey, gelin hanımı tebrik edebilirsiniz. Buyurun efendim.
Bir çocuksu gülüş dudaklarında, bir çapkın eda var bakışlarında.
Bir çocuksu gülüş dudaklarında, bir çapkın eda var bakışlarında.
Kırlangıç mevsimi yaklaştığında, beyaz zambaklar açar yanaklarında.
Kırlangıç mevsimi yaklaştığında,
beyaz zambaklar açar gönül yarımda. Hiç kimse duymasın, aşkımı bilmesin, arzumu bilmesin, günahımı da. Aşkımı bilmesin, günahımı da. Bir rüzgar kopar da
Evet efendim, imza atıldı. Evetler geldi. Şu andan itibaren çiftimin aile birliği kurulmuş durumdadır. Şimdi sırada iki tane ufak olayım var. Birincisi şu elimde görmüş olduğunuz aile cüzdanının takdimine geldi. Döndük çiftime bakıyorum. Acaba bu cüzdan benden kime gidecek? Efendim gelinin gözü parlıyor. Ama benden kolay kolay gelinlere cüzdan gitmez. Aslan gibi de damat var. O da diyor ki belki bu sefer memur bey bir değişiklik yapar da cüzdanı bana verebilir mi diye düşünmüyor değil. Ama bugün bunun hakkı ben değilim. Onlar biraz önce çok heyecanlıydı ve sıra tekrar onlara geldi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hadi sevgili şahitler, ben şimdi cüzdanı size veriyorum. Siz kendi aranızda aile reisi belirleyeceksiniz, siz takdim edeceksiniz. İyi düşünün, iyi karar verin. Buyurun. Şimdi bakalım sevgili şahitler neye karar veriyor? Buyurun. İkisini birden verdiler efendim. Kaldırdık cüzdanımızı havaya. Şimdi masayı alabilir miyiz önümden? Efendim imzalı atıldı, evetler geldi. Cüzdan takdimi yapıldı. Ama bir de bizim örf ve adetlerimiz vardır. Hiçbir şey atlamadım. Doğru zamanda doğru yerde yapmayı severim. Fotoğrafçım hazır mısın? O zaman şöyle yapıyoruz. Hadi damat, çıkar ayağını ortaya. Hadi gelin hanım sen bas, fotoğrafçım sen çek. Sizler alkışlayın efendim. Güzelyalı en şimdi sizler de alkışlarınıza hayırlı olsun.